Şöyle bir örnek vereyim. Amerikan doları içeride on altı lira elli kuruşken, on beş lirayken, on yedi lirayken bir mamulü üretmek için yurt dışından bunu dolar bazında alırsınız. Almış olduğunuz ürünün atıyorum o anki dolar karşılığı sekiz yüz dolar. İçeride kur on sekiz on yedi bandında diyelim. Şu anda bu ürün yurt dışı kaynaklı enflasyon baskısı nedeniyle bin yüz dolar, bin yüz dolar olmuş. Afaki konuşuyor. Aradaki üç yüz dolarlık fark içerideki dolar T L tarafındaki kur baskısının daha üstüne çıkıyor. Dolayısıyla sanayi tarafında, tarım tarafında, girdi maliyetleri tarafında yüzde yetmiş korele edersek ortalama e, üretimle alakalı yurt dışı girdi maliyetlerini dolar üstünden. Dolayısıyla karşımızda hangi rakamla karşılaşıyoruz? Kur yirmi lira gibi hesaplarsınız. İçeride alım gücünün de düşmesiyle neyi görüyoruz? Maliyetler dolar bazlı yükseliyor. Yani içeride kur on üç lira seviyesinde diyelim, işte on üç otuz on üç kırk bandında hareket ediyor. Dolayısıyla on üç kırk üstünden Amerikan dolarına sahip olan bir üretici daha uygun fiyatlardan Amerikan dolarını almasına rağmen yurt dışında sekiz yüz dolarlık bir ürünün bin üç yüz bin dört yüz dolarlara gelmesi neticesiyle kur ile alakalı rahatlamayı dolar tarafında yurt dışı enflasyonist baskı ile korele ederek daha yüksek maliyetlere üretim yapıyor. Dolayısıyla içeride e, enflasyon nasıl düşürülür? Bana kalkıp herhangi bir şekilde faizleri, gösterge faizini ortodoks değil heterodoks politikalarla enflasyonu nasıl düşürebilirsiniz Hakan Hoca? Tek bir alternatifiniz var ve hiçbir şekilde olması gerektiği gibi faiz artışı yapmadan kuru nasıl, daha doğrusu içeride enflasyonu nasıl baskılarım? Normal şartlarda T L'ye ulaşmayı kilitlerim, faizleri alabildiğini yükseltirim. Hem üretici için hem tüketici için kredi maliyetlerini astronomik seviyelere getiririm. Bunu işte gösterge faizinde görüyoruz. on yıllık tahvil faizlerimiz on sekizlerden yirmi üç altmışlara geldi. Ee, hazine özel bankalara on dört ile e, düzeltiyorum, Merkez Bankası on dört ile özel bankaları fonluyor. yirmi üç elli, yirmi üç kırk, yirmi üç elli bandında da hazine borçlanıyor. Dolayısıyla özel banka yirmi üç yirmi dört ile on dörtte aldığı parayı hazineye borç olarak verirken e, içeride e, üreticinin veya tüketicinin T L'ye ulaşması için de otuz otuz beş bandında kredi veriyor. O da bulabilirsiniz. Dolayısıyla bu şartlarda her şey normal giderse arz talep dengesizliğine neden olur. İçeride talep azalır, fiyat pahalılığı, hayat pahalılığı artar, enflasyon artar. İşte bu elektriğe, doğalgaza, Gelen astronomik zamların da burada etkisi var. Alım gücü astronomik seviyelerde düşerse talep olmaz, talep olmazsa arz düşer. Arz düştüğü zaman üreticiler belli oranda karlarından feragat eder ki şu anda kar diye bir şey yok. Fakat zararında da belli oranda satış yaparlar. Çünkü önlerini görürlerse sıkıntı yok. Fakat iki bin on dokuzdan önceki dünya ekonomisiyle iki bin on dokuzdan sonraki dünya ekonomisini baz aldığımızda içeride bu hareketler gösterge faizi heterodoks politikalarla on dörtte dursa da yurt dışı kaynaklı sebepler. Bakın enflasyon sadece Türkiye'de değil. Merkez Bankası Başkanımız orada doğru söylüyor ama işte bu da bir dezavantaj. Neye neden oluyor? Yurt dışı girdi maliyetlerinin o ülkedeki enflasyon oranıyla korele edilerek üreticilerin zararına mal satmaması. Dolayısıyla yurt dışından elzem olan imalat için gerekli tüm emtialarda maliyetler e, içeride dolar kuru on üç on üç elli bandında hareket ederken yurt dışı sebeplerden dolayı herhangi bir ürün hiç fark etmez. Bu iki yüz dolarlık bir ürün olabilir. Şu anda üç yüz üç yüz on dolar gibi. Yani dünyanın her yerinde enflasyon yükseliyor. Dolayısıyla burada gümüş tarafına gelelim. Gümüş tarafında maden üreticileri enflasyonist baskı, işçilik maliyetlerinin yükselmesi, makine fiyatlarının artması, yedek parça fiyatlarının artması. Ee, hangi ülkeyse fark etmiyor. Mesela Avrupa bölgesinde, Euro bölgesinde gümüş madeni üreticileri isyanda. Dolayısıyla arzda kısıntılara gidiyorlar. Yani biz ekranda görmüş olduğumuz ons gümüş fiyatlarının yakın fiyatlarda maliyet yapıyoruz. Dolayısıyla biz üretmeyelim. Madem bu kadar uygun biz piyasadan toplayalım. Ons gümüşte de bir dolarlık bir, bir dolara yakın yani altmış sentlik bir yukarı hareket var. Hani olay şuraya geliyor. Mesela Brent petrolün seksen dokuz doksan dolar bandında çakılı kalması, nikel fiyatlarındaki sert yükselişler, Brent petrol üstünde baskılamalar, doğalgaz üstünde baskılamalar, çünkü bunlar enerji maliyetli, yurt dışı tarafındaki enflasyonist sürecinde geri çekilmesi için yapılması gereken hareketler. Sonuç olarak nereye geliyoruz? Dünya bir sarmalda, yani dünyadaki merkez bankaları sarmalda. İçeride benim merkez bankam ne kadar sıkıntıdaysa inanın Amerikan Merkez Bankası çok daha fazla sıkıntıda. Euro bölgesinde de öyle. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu arkadaşlar. Yurt dışı kaynaklı sebeplerden dolayı içeride güçlü T L olması için arz talep olayında talebin azalması, arz fiyatları, üretim fiyatlarının düşmemesi. Bu da işte enflasyonu yukarı iten sebep. Dolayısıyla Şubat ayı içerisinde, yani bu ay, e, bu hafta açıklanacak olan içeride tüketici ve üretici fiyat enflasyonunda beklemiş olduğumuz rakamlarda kırkın üstünde. Yani yüzde kırk üç gibi kırk üç kırk beş bandında bir enflasyon rakamı beklemekteyim.
Ee, üretici fiyat enflasyonu da seksenin üstünde bir rakam beklemekteyim. İstanbul Sanayi Odası'nın detaylı kapsamlı bir analizi var. Ee, üretici fiyat enflasyonun artması yurt dışı kaynaklı sebepler. E, zaten Merkez Bankamız da bunlara vurgu yapıyor. Dolayısıyla T L'ye ulaşmayı kısarak da biz içeride enflasyonu yurt dışı kaynaklı sebeplerden dolayı gördüğüm kadarıyla düşüremiyoruz. Dolayısıyla içeride gram T L tarafına geldiğimizde altınla devam edelim. E, gram altının yedi yüz elli liranın altında herhangi bir rakama düşmemesi, yurt dışı enflasyonist süreçler, e, ons tarafında bin yedi yüz yetmiş üstünde hareketlenmeler ki bin yedi yüz yetmişlere kadar yaklaşmıştık. Şu anda bin sekiz yüz dolar. E, Euro dolar paritesine geldiğimizde Amerikan doları Euro karşısında bir miktar geri çekiliyor. Dolayısıyla içeride de serbest piyasa ekonomisi şartları içerisinde klasik olan Euro dolar paritesinde Euro'nun güçlenmesi, ons altında ve ons gümüşte yukarı yönlü ivmelenme, dolar T L'de on üç otuz altta görmüş olduğumuz son yirmi dört kırk sekiz saatlik hareketlerde ve üstüne çıkması on üç kırklı seviyelerde şu anda. Dolayısıyla dolar T L'de on üç liranın altında herhangi bir rakam yok. Dolar on üç sıfır beş, on üç sıfır ona, Euro dolar paritesinde Euro lehine bir on ikilerin üstüne çıktı. bir on iki kırk, bir on iki seksen bandına geldiğinde on üç sıfır beş, on üç onlar gelebilir. Aksi durumda bir on üç kırk, bir on üç seksen bandına gelmezse de ki e, Amerikan dolar endeksinde şu anda doksan altı otuz, doksan altı kırk bandındayız. doksan altı otuz, doksan altı kırk bandının altında bir rakam bekler miyim? doksan altı otuz, doksan altı kırk üstünde rakamlar beklemekteyim. Birleşik Devletler'de de tahvil faizlerini Amerikan Merkez Bankası'nın piyasayı para pompalamaya devam etmesi neticesinde enflasyon süreci devam etmesi, kıymetli madenlerde ons tarafında dik duruş sergilemesi akabinde gram T L'de de işte belirtmiş olduğumuz altta güçlü destek yedi yüz elli gram altında, e, gram gümüşte dokuz liranın altında bir rakam neden hayal olur diyoruz. Bu yurt dışı kaynaklı sebeplerle. Bir de e, yeni açıklanan bir paket var. İçeride e, üretici tarafında kredi destek paketleri. Bunlar da e, piyasaya arz edilecektir büyük ihtimalle. Çünkü üreticiler zor durumda. T L'ye ulaşmak çok zor. Bir üreticinin yüzde otuz otuz beş bandında T L bazında borçlanıp üretip bu enerji maliyetleriyle elektrik vesaire işte akaryakıt, ulaşım, e, nihayetinde üretim dediğimiz zaman bunun içerisine taşımacılığı da ekliyoruz. Artan fiyatlar, akaryakıt fiyatları, işte doğalgaz fiyatları hepsi. Sonuç olarak neyi görüyoruz? Bir destek paketi açıklanacak büyük ihtimalle. Sayın Cumhurbaşkanımız bundan bahsetti. Aynı Amerikan işte başkanının mesela piyasayı desteklemek için parasal genişleme olması gereken de bu zaten. Gerçekten zorlu üreticiler. Dolayısıyla <coughs> özür dilerim. Uluslararası enflasyonist sürecin artmaya devam etmesi, Norveç e, Varlık Fonu Başkanı'nın da dün yapmış olduğu bir açıklama işte bunlar. iki trilyon dolara yakın bir paraya hükmediyorlar. Fonlarda biz bu şartlar altında çıkış öngörüyoruz diye bir açıklama yaptı dün Norveç Varlık Fonu Başkanı. E, enflasyonla alakalı yukarı yönlü seyrin daha yeni başladığıyla alakalı yorumları var. E, bayağı uzun bir analiz yapmış kendisi. E, sonuç olarak enflasyonist sürecin tüm dünyada ivmelenerek, artarak devam edeceği, aşırı bir parasal genişleme. İşte düzenli olarak söylüyoruz yirmi trilyon dolara yakın. Sonuç olarak işte bizi gram altında yedi yüz elli liranın üstünde, gram gümüşte dokuz kırk dokuz otuz bölgelerinin üstünde. Hani e, pazar günü bir video atmıştık. Orada işte Amerikan dolarının e, efendime söyleyeyim sekiz lira dokuz lira gibi rakamların telaffuz edildiği şu ortamda Euro dolar paritesi bu denli Euro lehinde hareketlenmelerde, e, Amerikan dolar endeksi doksan altı binin altına sarkmış durumda mesela bakıyorsun. E, bu şartlarda eğer <clears throat> on üç lira aşağı yönlü baskılanamıyorsa e, yönünde yukarı olduğunu, bunun sadece zaman meselesi olduğunu, içeride açıklanacak enflasyon rakamının e, bir önceki e, Aralık enflasyonu yüzde otuz altılarda açıklanmıştı. otuz altı iki, otuz altı üç gibi. Tabii enerji zamları vesaireler, akaryakıt zamları yoktu. Bunların da çok ciddi etkileri olacak. Asıl biz e, enflasyonist baskıyı Mart ayında açıklanacak Şubat enflasyonu. Şubat enflasyonu ile alakalı benim beklentim elli ve üstüdür. Şu an için Ocak enflasyonunda beklentim kırk kırk beş bandıdır. Dolayısıyla bu rakamlarda içeride dolar T L'nin değil sekiz dokuz liraya bana sizin yazmış olduğunuz gibi on üç liranın altında bir rakama gelmeyeceğini, kademeli bir şekilde ivmelenerek on dört lira yirmi beş kuruş bandını açtıktan sonra da kademeli bir şekilde yukarı yönlü hareket edeceğini öngörmekteyim. Bekleyip göreceğiz. Biraz rüzgarlı bir ortamdayım. Sesim size nasıl geldi onu bilmiyorum. Ee, büyük ihtimalle bu kadar mikrofonu yakın tutunca gelmiştir sesim. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Gram altında yedi yüz elli liranın altında, gram gümüşte dokuz liranın altında bir rakam kesinlikle bu saatten sonra yurt dışı kaynaklı sebeplerden dolayı beklemiyorum. Kendinize iyi bakın. Amerikan dolarında dediğim gibi on üç liranın altında bir rakam benim gördüğüm kadarıyla hayaldir. Yukarı yönlü seyir önü açık bir şekilde devam etmektedir. Bu anlattığım sebeplerle alakalı bekleyip göreceğiz. Hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil, kendi fikirlerim. Görüşmek dileğiyle.